Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle LoL karakteri olan, Arcane karakteri olan Jinx karakteriyle oynuyoruz. Paraya kıydık, 87 TL'ye aldık arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayışını hep birlikte göreceğiz.
I wake up to the sounds of the silence that allows my mind to run around with my ear up to the ground.
Oo.
I'm searching to behold the stories that are told. When my back is to the world, the smiling when I turn. Tell you you're the greatest, but once you turn
Çok adam atladı be.
this, oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy.
Al al. Hop, Morizopu gelmiş. Evet, karakter güzel değil mi?
My enemy.
Bu kim? Sudoku da burada. Lan bu ne, kurtlar basmış burayı. Bak bak. Güzel ya. Karakter güzel ya. Aynı. LoL'ün sanki 3 boyutlu versiyonu gibi. Kim kime sıkıyor? Kurtlara mı sıkıyorlar? Kurt sesi duyuyorum. Ya kurtları ses yapmayın ya. Buradan hadi gidelim. Alan ne taraftayız biz? Alanın içindeyiz de. Evet, güzel bir baltası da var. Ona be, tavukmuş. Vay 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 vay, güzelmiş ya. Karakter güzel. Araba geliyor sanki. Sıkıyorlar bize. Roket atıyorlar. Lan. King Pro. Ya o suda gidecek, suda suda.
Daha silah bulamadık ya. Şöyle bir dolaşalım biraz. Her yerde tavuk sesi geliyor. Karakter güzel. Yani dizisini izleyen varsa, zaten LoL'den bilen varsa. Gerçekten güzel yapmışlar. Birebir yapmışlar. Sırtında maymun çantası var. Baya güzel ve canlı duruyor. Pompalı. Bakalım buradan ne çıkacak? Mermi. Güzel. Sağlık kiti alalım. Hop hazine. Oho, gel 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 gel. Gel, çok güzel şeyler bulduk. Diğer silahımıza da bakalım. Tamam. Bende de var, bende de var. Bu arabayla gelen Morizapu mu acaba? Oo, King Pro. Güzel. Güzel hareketler. Morizapu bir şey patlatıyor aşağıda. Silah şey, hazine sandığı bulmuş. Güzel güzel. Olta var falan, balık tutmaya. Aldılar her şeyi ya. Sandığı da kıralım, boş bırakmayalım. Nimetleri bırakmayalım. Şu arabelerde bir şey var. Bak. Tam LOL kulesi. Gel. Kule buldum, LOL kulesi. Hop. Kay. Gerçekten güzel yapmışlar. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Karakteri beğendiniz mi? Bu ne? Ha, bu da güzeldi aslında. Bundan var. Şöyle LOL kulesine çıkalım.
Ha. Bu kim? Morizapu. Nasıl çıkılıyor buraya ya? He. Güzel. LOL böyle olsa oynanmaz mı? Ha, demir için mi geldik? Ha. Oba. Bakalım ne çıkacak? Ya pompalı mı çıka çıka? Pompalı mı çıktı? Oo! Morizapu da geldi. Oho, çok güzel. Hop bidi, hop bidi. Ha, bir daha zıplayamıyor mu? Üst üste. Yoruluyor herhalde. Bak zıplamıyor. Al. Bak baltası da çok güzel. Jinx var burada ya. Siz kimsiniz? Kim sıkıyor? Adamla da karşılaş. Bu gece oldu ya. Ha, sıkıyorlar. Bizimkiler sıkıyor herhalde. Sıkmayın bak, yanlış şey oluyor sonra. Harita ne durumda? Tamam, alandayız. Ya bir güzel cephane toplayamadık fazla. Çatışmaya girersek. Morizapu. King Pro. Hadi bakalım. LOL ya, LOL oynuyoruz. Bildiğin LOL oynuyoruz şu anda. Ses yapmayın. Gelecekler şimdi. Garen falan çıkıyormuş buradan. Neko çıkıyormuş. Sona falan. Seraphine çıkıyormuş. Psiko'yla kapışırız var ya. Aslında Seraphine de yapılsa Psiko Sero'nun güzel olur ya. İki psikopat. Bu da psikopat yani, dizi izleyenler varsa. Aa, aşağıda at gibi bir şey var ya. O ne? Vurabiliyoruz mu onu? Anam! At canlandı. Gel buraya. Bu attan bir şeyler çıkıyor. İçsem ben bir tane. Nasıl olsa bol var. İçelim. Oh. İçin. İç için için bedava. İç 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 iç. Oh. Hadi basalım. Kalkanları basalım.
Ne oluyor be? Bir şey. Acayip acayip sesler çıkıyor ya. Nedir bu? Baba baba bak, silaha bakıyor bak. Oo, burada daha çok içecek var ya. Alın bunları. Mermi al al al. Lazım eder. Oha, kurt. Kurt. Domuz. Kurt diyorum ya. Acayip acayip hayvanlar var. Karakter güzel olmuş gerçekten. LoL oynayanlar varsa bu hani Fortnite'ta da oynar yani, çok güzel. Oynatıyor. Aa, burayı biliyorum, orman köyü. Çatışma, aha bize sıkıyorlar. King Pro adam geliyor, adama sıksana. Bayılttım. Şşt, trolleme. Hadi bakalım. Güzel. İçeriye de biri kaçmıştı. Yıkıyor. Morizopu yıkıyor ortalığı. Birim var orada, var. Evet. Of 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 of. Doldur. Doldur. Güzel. Güzel, orada biri daha var. Pusmuş olabilir. Nerede? Yapma yapma yapma. Morizopu. Ay. Pro. Trolleme trolleme. Trolleme. Trolleme.
Trollüyor ya. Ya trolleme, trolleme. Bak bir adamı daha alacaktık orada. Trollüyor ya. Çok trolleyici bu yani King. Ha, böyle yardım edeceksin. Böyle yardım et, yukarı çıkalım. Ha, trolle trolle. Bu ne be? Lan alarmlara yakalandık. Aha. Trolleme. Tıp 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 tıp. Kaç kişi kalmış? Şu kayının arkasında adam mı gördüm bana mı? Domuz. Domuzmuş. Yapma, trolleme diyorum, trollüyorsun ya.
Hadi hadi. Kayalım. Oba. Çok güzel. Hadi King Pro. Hadi. Trollemezsen alıyoruz maçı. Drop mu indi? İndi. Bunlar karşıya geçmiş bile. Ha, kim sıkıyor ya? Aşağıda. Vay be, King Pro götürdü valla. Güzel. Aferin. Aferin. Morizopu da aşağı atladı. Ben korkuyorum. Ben atlayamam. Çok yüksek. Drop da tam oraya düşmüş ama. Bana mı sıkıyor bunlar? Çok yüksek. Şuradan sallayacağız kendimizi artık. Oh. Azmin zaferi. Güzel, güzel. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Jinx'le oynadık. Ben bu karakteri sevdim. Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, Jinx karakteriyle oynadığımız Fortnite oyunu böyleydi. Gerçekten parasını hak ediyor. Güzel. Ben beğendim. Eğer siz de LoL seviyorsanız, o tür oyunları seviyorsanız zaten bu karakteri de seversiniz. Oynaması da güzeldi. Eğlenceliydi. Birinci olduk zaten. Takım da güzeldi. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Yorumlarınız varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Blurry face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the